Evet efendim, şimdi de nikah törenine geçiyoruz, sonra takı.
Yok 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 şey, Hamdi dedem gelmedi. O gelsin öyle.
Aa,
Dede önemli.
Tamam,
Evet.
Ee, şey halaya yetişir, halaya gelsin.
Ama hayır Benim için çok önemli. Şimdi geliyor burada. Ha, geliyor dedem. Gel dede.
Aşkım, dedem böyle balayına yetişir ya.
Buradayız. Koşuyor.
Ama kusura bakmayın, dededen hızlı sandalye var lan.
Aa, ama canım, siz de biraz idare edin. Adam şey...
Yaşlı, yaşlı. Allah Allah.
Sizin ne aceleniz var ben anlamadım.
Ha, otur dedeciğim.
Oh, oh dedem otur. Evet efendim.
Bastonumu unuttum.
Lan yarım saat sürer o ya.
Koşuyor ya. Baksana suratı koşuyor gibi.
Geldim, geldim.
Gel tamam. Ay.
Dede gel. Sağ ol. Tamam.
Oh dedem geldi.
Evet. Evet efendim, şimdi artık nikah sonra takı...
Daha kurtlarımızı dökmedik.
Lütfen.
Daha neyini dökeceksin adam kurdunu? Tamam, evet kurtlarımızı dökeceğiz. Evet efendim, doğrudur. Hadi.
Haydi.
Evet efendim. Haydi efendim, buyurun hemen piste.
Hadi, hadi, hadi bakalım.
Güzel. Biraz hızlandır. Hızlandır, hızlandır, hızlandır. Güzel. Harika bir danstı. Alkışlamaz mıyız efendim hep beraber? Mükemmel.
Tamam. Ben halay başı olacaktım.
Halay başı mı olacaktın? Ya dede kurban olayım Allah aşkına. Takı töreninden sonra oynarsın hadi.
Hayır ya.
Dünürüm bak benim kızım bir kere evleniyor lütfen.
Benim de kızım...
Bir kere evleniyor ya. Tamam doğrudur efendim. Benim de oğlum çeyrek evleniyor. Kusura bakmayın.
Lütfen ya. Bir halay
Peki tamam var. Var, biraz zamanımız var.
Hadi.
Ver oğlum müziği. Evet herkesi piste davet ediyoruz. Hızlı ne olur.
Yalan arabası. Ee?
Eller havaya. Müziği biraz ver müziği oğlum biraz. Coştur kızı. Oğlum biraz. Ne kadar güzel görünüyorsunuz efendim. Şaşırt arada.
Ama bu bana... Bana... Ya.
Daha benim sıram.
Ha.
Dedem!
Evet efendim, teşekkür ediyoruz. Dedeme teşekkür ediyoruz.
Dedem ne güzel.
Çok güzel oynadın.
Sen bir de beni yatak.
Hayır, hayır. Hayır efendim. Ee, evet, çok güzeldi. Sen güzel dedem. Sen normal hayatta da müzikle yürü. Daha bir hareketli oluyor. Evet efendim. Kurtlarımızı da döktüysek artık nikaha geçelim. Sonra takı törenine geçeceğiz. Alkışlarınızla nikah memuru geliyor. İşte bu abi hızlı bir insan ya. Şükürler efendim, hoş geldiniz. Çok vaktimiz yok. Kıyalım efendim. Evet, küçük bir duyuru. Efendim e, nikahımızı kıyacağız. Sonra hiçbir yere ayrılmayalım. Eğlence tüm hızıyla takı töreninden sonra devam ediyor. Efendim hoş geldiniz. Söz bundan sonra sizde, buyurun.
Me, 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 Merhabalar.
Kadın yürüyüşüyle konuşmasını orantılamış. Anladın mı?
Dünür.
He.
Kadın şey...
Kekeme lan, ne yapıyorsun? Dil mi atıyorsun bana sabahtan beri? Ne yapıyorsun Dünürüm, ne olur ya? Efendim.
Ta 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 ta.
Ta ta Talisca. Değil mi?
Güzel şaka ama ne olur sırası değil.
Kusura bak.
Efendim e, ben sizi tamamlayayım hızlıca. Zamanımız çok şeyden.
Ta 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 ta.
Tamam diyorsunuz, anladım.
Yok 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 yok. Ta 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 ta. Tabii ki diyecektim.
Ya ne fark etti? Aynı anlama geliyor. Buyurun ne olur.
De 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 değerli sizler.
Sen, sen değil, sen değil. O böyle. Heh, değerli sizleri karı koca ilan edeceksiniz değil mi?
Ha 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 ha
Ne yapıyorsun? Gülüyor mu? Ben anlamıyorum ki. Çok yaşayın.
S S S S S S S.
Ben de göreyim. Sağ olun, verin. Evet. Ee, siz değerli misafirlerim, bu gençlerimizle buluştuk. Ben kolaylaştırıyorum efendim. Evet oğlum. Kimin oğlu olduğunun hiç önemi yok. Sen bu kızı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Evet. Alkışa gerek yok.
Ha yok yok.
Alkışa gerek yok.
Tamam.
Alkışa. Zaman kaybetmeye gerek yok. Evet güzel kızım. Sen benim oğlumu eş olarak kabul ediyor musun?
E, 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 evet. Hah, evet.
Sana ne oldu ya?
Ben etkilendim.
Tamam, etkileme. Evet dedi, evet.
Bravo, helal olsun.
Tamam, tamam oğlum, tamam. Bak çünkü bak çok az kaldı. Evet, siz şahitler. Şahit olduğunuzu kabul ediyor musunuz?
Yani çok heyecanlıyız şu anda tabii. E...
Biraz daha uzat ya. Biraz daha. Oğlum şöyle evet de.
Evet, evet, evet.
Tamam. Evet, tamam, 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 tamam. Sen e, Necati abi. Necati abi şahit misin?
Ne?
Ebenin artık ya. Ya biri duymuyor, biri yürüyemiyor, biri... Oğlum bu nasıl bir... Tamam, tamam efendim, hiç problem yok. Evet mi diyor?
Evet diyor, evet diyor.
Evet diyor. E, bu da sizi karı koca ilan ediyor. İmzalar alkış.
Çok güzel oldu. İmzayı da atın. Oh! Vallahi kıydık. Efendim size de çok teşekkür ederiz. Artık maaşınızın yarısını da ben alırım. Ben kıydım sonuçta. <laughs> Sağ olun.
Si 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 si.
Siz bilin.
Siktir lan!
İsteyince şakır şakır demek ki. Hadi hayırlı olsun kızım.
Hayırlı olsun.
Hadi, hadi. Hayırlı uğurlu olsun.
Ay.
Oh tamam çok güzel.
Teşekkür ederim.
Güzelim, güzelim.
Aslanım benim. Hadi takıya geçeceğiz.
Baba, abi gel baba, baba.
Takıya geçeceğiz. Heh. Tosunum.
Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Seninle gurur duyuyorum baba. Bunu ikimiz başardık. İkimiz bu işin üstesinden, sadece ikimizdi. Kimse yoktu yanımızda. Belki paramız yoktu ama başardık baba, ikimiz. Gel sarılacağım.
Hadi takıya şimdi.
Ha, baba, bir şey söyleyeceğim. İyi ki arkamdasın. Teşekkür ederim. Çok sağ ol baba. İyi ki arkamdasın. Gel canım babam benim. Canım babam.
Tamam, tamam.
Canım babam benim.
Tamam, tamam. Canımın içi. Hadi.
Baba, şimdi o el alem var ya bizi konuşsun. O el alemin çekemeyen ağızları var ya cak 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 cak.
Konuşsun. Evet.
Sabaha kadar konuşsunlar bizi konuşsunlar.
Sabaha kadar konuşsunlar. Tamam.
İyi ki yanımdasın baba. Gerçekten baba bir daha sarılacağım.
İyi ki o.
Oy benim babam.
Tamam, tamam oğlum hadi.
Baba, baba seni çok seviyorum bil.
Heh. Canımsın.
Her zaman yanımdasın. Bunu ben özellikle altını çizmek istiyorum.
Tamam, can. Takıya.
Baba bir daha sarılalım.
Yeter lan! Yeter oğlum, takıya geçeceğiz ya.
Çok, çok duygusallaştım.
Tamam, hadi, hadi bakalım. Evet efendim, nikahı da kıydık. Şimdi bu değerli gençlerimize yardımcı olmak için, evliliğe adımları için takı töreni.
Aa.
Hayır. Ne oldu lan? He?
Abi süre bitti ya.
Süre bitmez.
Kapat.
Takıya geçecektik. Senin evlat kere ağzına sıçayım. Ne orada sarılıyorsun elli kere?
Baba, oğlum, ben, baba!
Neye sarılıyorsun?
Kapat.
Başlıyor şimdi mutfakta.